Gökçe değilse... Ay kim uğraşıyor sizinle hala bulamadık. Delireceğim ben. Yani geriye bir tek Berna kalıyor. Zaten aşırı gıcık oluyorum ben ona. Kesin o yapmıştır yani.
Sapanca'da birlikte olacağız Berna'yla. Artık bakacağız.
E ne yapacaksınız?
Bakacağız.
Benim kızım her zamanki gibi uslu duracak değil mi?
Tabii ki. Sen merak etme. Annem bana emanet.
İşte bu. Su ne?
Tehlikeli iş yapıyorsun damat. Kazasız belasız inşallah.
Abi, arabanın suyunu benzinini sabahtan ayarladım ben, aklımda hiçbir şey kalmasın.
Tamam, lastikler.
Onlar da tamam abi, hepsi tamam.
Eyvallah.
Ben önde oturacağım.
Ha, tabii. Buyur. İyi yolculuklar abi.
Eyvallah Fatih, sağ ol.
Aa, bu kadın öne bindi ya Nevin. Kocası yok mu bunun? Adem'le yalnız mı gidiyorlar?
Teyze ne var bunda ya? Ne yani kocan yok arkaya bin mi desin Adem? Sonuçta kadın patronu, Adem de koruması, Allah Allah. İş bu iş.
Ha iş.
Şimdi çıktılar Timur Bey.
Sen aç.
Yok, sen aç.
Efendim Timur.
Hayatım ne yaptınız? Neredesiniz?
Yoldayız.
Aklım sende kaldı.
Merak etme beni.
Varınca mutlaka ara beni, olur mu?
Tamam ararım.
Seviyorum seni.
Ben de.
Ama hayal ettiklerimin hiçbiri gerçekleşmeyecek.
Bunu asla bilemezsin.
Doğru. Ama insan kendini kötüye hazırlamalı bence.
Pes mi ediyorsun?
Başka çarem var mı?
İnsan umudu seçti mi her şeyi mümkün kılar. Senin bir hayalin var. Ona sahip çık.
Bir de seninle uğraşmayacağım şimdi.
Açmıyor bak. Fazla sessiz. Canımı sıkıyor. Bordo bereliği ayağımızın altından çekelim dedik. Terfi ettirdi.
Onun rütbelerini tek tek sökeriz abi, mevzu değil. Hele şu paket bir yerine ulaşsın.
Çıktı mı yola?
Akşam yolladık abi. Ortalığın karışması an meselesidir. Yeni güvenlik müdürüne de iyi bir hoş geldin olacak ha.
Güzel. Çok güzel.